Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Jose Mourinho'nun önderliğinde çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin listesinde yer alan yıldız futbolcu için sürpriz bir transfer açıklaması geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe'nin gelecek sezon takımda görmek istediği futbolcu Lazar Samardzic olduğu öğrenilmişti. Yönetim, yıldız futbolcu için Udinese ile pazarlıklara başlamıştı. Udinese Sportif Direktörü Gianluca Nani, Sırp orta saha oyuncusu için Lazio ile görüştüklerini doğruladı. Nani, Lazio ile görüştüğümüzü inkar edemem, durumun ne olduğunu anlamak için gerçekleşen bir görüşmeydi. Lazio, Samardzic'i Inter'le görüştüğü dönemden bu yana takip ediyor. Yaptığımız genel bir durum değerlendirmesi görüşmesiydi, bunun bir transferle sonuçlanması şart değil. Samardzic'ten memnunuz, hala çok şey geliştirebileceğini biliyoruz, sözlerini kullandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sky Italia'nın haberine göre ise Lazio, Udinese'nin yüksek bonservis talebi nedeniyle Lazar Samardzic transferinden vazgeçti. Orta saha oyuncu olan Lazar Samardzic, geride kalan sezon Udinese ile toplam 34 resmi maça çıktı. Yıldız futbolcu söz konusu müsabakalarda 6 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Peki Fener taraftarı, Samardzic'i Fenerbahçe'de görmek ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.